Şimdi burun ameliyatlarında deviyasyon olanlar sonradan tekrar bununla karşılaşıyor gibi bir şey var.
Hı hı.
Şimdi estetik e, kısmı da eklendiğinde mesela beğenmedi ikinci gibi.
Hı hı.
E, ikincil operasyonlar da artık e, mümkün mü? Eskiden daha kaçınılan bir şeydi. Hani bir de o yüzden de zor karar veriliyordu. Ya bu bir kere oluyorsun falan gibi.
<chuckles> Evet.
Şimdi öyle bir kere oluyorsun gibi bir durum yok sanırım.
Yok, yani katiyen öyle bir durum yok. Evet, bu ameliyatın bir sınırı da yok. Mesela beş kereden daha fazla olamazsın diye tıbbi bir sınırlama yok. Ama tabii ki sonuçta bir oyuncakla değil, bir insan vücuduyla ve sağlıkla uğraşıyorsunuz. Yani her tekrarlayan ameliyatın iyileşme dönemi aslında bazen daha da kötüye gidebilir. O yüzden böyle, bu olaya şöyle bakmak lazım. İşi bir kerede bitirmek gerçekten çok önemli. Bitmedi mi? İkinci kerede olabilir, üçüncü kerede olabilir. Buna imkanımız var, buna bilgimiz var, tecrübemiz var. Bunu tek kendi adıma değil, bence birçok meslektaşım adına da konuşabilirim. Ama burada şurada da bir, e, püf nokta var. Dur dememiz noktayı da bilmemiz lazım kendimize. Yani her şeyin her zaman kusursuz olması beklentisi de bazen gereksiz ameliyat kararlarıyla sonuçlanıyor. Oysa ki nefes yolu açıldı, kişinin istediğine benzer bir tarzda güzel bir burun yapın, suratına uyan bir burun. Daha iyisini arayışa da bazen girmemek gerekiyor sağlık açısından.
Hı hı. Öncesinde gösterebiliyor musunuz kişiye? Yani sen neresini düzelteyim istiyorsun diyorsunuz mesela. Tamam, nefes alamıyor. Hadi öyle diyelim. Çoğu herkes burun ameliyatı olan diyor ki bununla ilgili zaten sıkıntım vardı.
Hı hı.
Hazır olmuşken dedim ki şu ucunu da işte düşüktü kaldırayım.
Evet. Evet.
Ya da burada kemer var bunu aldırayım. İşte eğrilik var bunu düzelteyim.
Evet.
Yapıldıktan sonra nasıl görüneceğini e, gösterebiliyor musunuz kişiye?
Aslında buna şöyle diyelim, nasıl görüneceğini değil de simülasyon programları diyoruz ve rutin kullanıyoruz.
Heh.
Ama buradaki püf nokta, kimse nasıl göstereceğinin birebir aynısını gösteremez ama tarz olarak mesela evet burası düşük, kaldıracak ama ne kadar kaldıralım? Yani üç aşağı beş yukarı. Buna simülasyonu her hastamıza rutin yapıyoruz veya bu kemer rahatsız ediyordur ama kimi daha düz burun suratı seviyordur, kimi daha kavisli seviyordur. Bizim hastamızı anlayabilmemiz için daha ziyade ameliyat öncesi mutlaka simülasyon çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Mutlaka şunu da söylüyoruz. Ya bu birebir bir sonuç değil. Çünkü bir yani Photoshop'un gerçekte üretilme şansı yok ama dediğim gibi düz seviyorsa o düz olacaktır.
Hı hı.
Hani kavisli olmayacaktır. Çünkü bizler bunu anlamışızdır. Hastamızla kendi suratı üzerinde konuşmuşuzdur ve planımızı yapmışızdır. O yüzden bu simülasyonu rutin yapıyoruz. Artı sadece simülasyon yapmıyoruz. Mutlaka muayenelerimde kamerayla burun içine bakıyorum ve mutlaka bunun da fotoğrafını çekip hastama gösteriyorum. O bahsettiğiniz eğrilikler, et büyümeleri, sinüzit, Bunlarda ne varsa objektif olarak hastaya bilgilendirmemiz gerekiyor ki ameliyatta da bunun müdahalesini yapalım. Ameliyat sonrası yayının başında söylediğim fonksiyonel estetik cerrahisi yapmış olalım. Yani hem nefes yolunu halledelim hem de şekli istediği gibi yapalım.
Hı hı.
Amacımız bu oluyor.
Peki bu ameliyatların çok fazla artmasıyla beraber şöyle şeyler de oldu. Doğalcı insanlar var. Hani ameliyat olan herkesin burnu birbirine benzemeye başladı. Aman ben olmak istemiyorum. Sonra böyle okka gibi oluyor. Ne bileyim hatta Michael Jackson burnu gibi oluyor falan diyen de var.
Evet. <laughs>
Hani böyle burada üç tane çatı. Yani böyle korkan da var ama yani burada özellikle kulak burun boğaz uzmanı hekim olarak e, siz de zaten aslında bundan yanasınız değil mi? Öyle e, onun burnu bunun şekli falan gibi değil de kişinin doğalına sadık kalınıp sağlıklı nefes alması.
Kesinlikle. Yok. Evet. Evet.
E, o yüzden sadece bölgesel değişiklik isteklerini de karşılayabiliyorsunuz değil mi? Ne bileyim sadece kemiği düzelsin, sadece ucu biraz kalksın falan gibi.
Tabii ki. Evet. Tabii ki işte bu yüzden zaten o simülasyon önemli oluyor. Mesela bazen aslında sadece ucunun kalkmasını istiyor hastam. Simülasyon yapıyoruz ama sadece ucu kalktığı zaman aslında hayal ettiği gibi olmuyor.
Hmm.
O zaman diyoruz ki biraz da kemerden almamız lazım. Yani buradaki kavramlarda zaten doğal doğal burun estetiği kavramı artık çok yaygınlaştı.
Evet.
Yani bunu çok sık kullanıyoruz. Ben de rutinde.
Yapaylar arttıkça insanlar daha fazla doğala bakmaya başlıyor.
Evet, doğala yöneldiler. O burada tek önemli şey.
Ki doğalı yapmak daha zor sanki. Sizin işiniz çok zor.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle daha zor.
Beni hatta şey diyen vardır. Aslında beklenti doğal, sizin yaptığınız da doğal ama kişi ya bu değildi benim bahsettiğim işte falan diyordur. İşiniz çok zor gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Beğeniye dayalı işleri tahmin edebiliyorum.
Evet. Evet.
Ama doğallık sınırında kalınınca, baştan iletişim eee, çok etkili yapılınca aslında ortak noktada buluşuluyordur değil mi?
Kesinlikle. Yani burada planlama önemli.
Siz de hekim olarak muhtemelen çok yapay olanları yapmak istemiyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Aslında şöyle, yani kendi tarzım olarak da evet doğalcılardan diye bilinen biriyim. Ama tabii ki bence sizin seçme şansınız çok yok. Sizin bir stiliniz oluyor.
Hmm.
Bunu da insanlar artık görebiliyorlar zaten. Evet, bu doktor bu stilde ama o stilin sınırları içerisinde.
Hmm.
İşte kimisi ona göre daha yapay istiyor olabilir. Benim sınırlarım içerisinde ise burada da başarılı sonuç alınabilir.
Hmm. Bir hekimle bir diğer hekimin yaklaşımları, portföyleri farklı olabilir.
Farklı. Evet ama burada en önemlisi hastanın istediği. Yani hasta sizin genel stilinizde isteklerinizi size söylüyorsa ona göre kiminde daha doğal, kiminde doğal ama havalı diyoruz, kiminde biraz daha havalı.
Doğal ama havalı.
Evet, yani bazı kavramlar var. Bunlar aslında her zaman hastayla beraber planlanacak şeyler. Hep, hep söylerim. Ya burun yoktur, hasta vardır ve hastanın burnu hastanın memnuniyeti. O yüzden işin estetik kavramında hastanızı dinlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bence püf noktası bu.
Mesela biri, özellikle kadınlarda bu çok var. Parlak, harika bir cilde çok özeniyor. Diyor ki e, arkadaşına sen ne yaptırdın? İşte şunu yaptırdım. Tamam, Ben de gideyim onu yaptırayım diyor.
Hı hı.
Aynı sonuç oluyor olmuyor. Hep denir ki bu yüzden e, estetik ve güzellik sektöründe önce mutlaka profesyonel bir cilt analizi yaptırın. Ona göre cildin ihtiyacına yönelik bir şey yaptırırsanız öyle olabilirsiniz belki ya da fayda alabilirsiniz diye. Şimdi burun kısmında da böyle. E, kişilerin ciltleri farklı.
Evet.
Mesela bazısı var ki böyle etli kocaman bir burnu var. Bazı kişiler var ki sivri, incecik, kendi cildi de bembeyaz filan. Bu kişilerin beklentilerinde yapılan şeyle çıkan sonuç aynı olabiliyor mu?
Ya bu çok güzel bir soru aslında. Çünkü her zaman kişi kendinde olmayanı bekliyor.
Hmm.
Genelde bu böyledir yani, tersidir ve aslında cilt yapısı bizim burun estetiği sonucumuzu birebir etkileyen bir şey.
Evet.
Çünkü bizler ameliyat yaparken cildimizin altındaki kıkırdak ve kemik dokulara müdahale ediyoruz.
Hmm.
Aslında cilde bir inceltme, gençleştirme, güzelleştirme, germe yapmıyoruz. Dolayısıyla cilt ne kadar hani kalın değilse diyelim, sonucunuzu daha erken dönemde daha hızlı bir şekilde vitrinize edecektir.
Hmm.
Bunu ben hep şöyle anlatırım hastalarıma. Siz vücut çalıştınız, çok güzel böyle bir definasyon yaptınız. İnce böyle dar bir slim fit tişört var. Bir de yine vücut yaptınız ama üzerinizde kazak var. Şimdi tişört varken herkes bunu anlar ama kazak varken sadece sizi görenler der ki evet postürü güzel, bu kadın güzel ya da adam yakışıklı, postürü güzel ama kazak olduğunu hiçbir zaman kazağı siz bir tişörte çeviremezsiniz.
Ha, çok güzel anlattınız. Tam göremezsiniz o kasları.
Burada da şöyle bir şey var, beklenti. Yine de bir kişi vücut yapıyorsa, iyi bir işçilik varsa o kazakla da çok güzel görünür. Biz hastalarımıza bundan, yani kalın deride de güzel sonuç alınır. Sadece kalın deri incelmesini, yani ince deriyle kadar küçücük burun olmasını beklememesi gerekir. Kendi burun yapısıyla kemerinden kurtarılacak, burun ucu düşüklüğü varsa eğriliği düzeltilecek, nefes yolu açılacak, çok güzel sonuç alınabiliyor. İkinci bir hadisede bunu da eklemek isterim. Kalın deride biraz daha sabır gerekiyor. Yani ameliyattan sonra en büyük baş belamız ödem, şişlik. Bunların da ince derili insanlarda daha hızlı geçer. Kalın derilerde biraz daha sürer. Bunu da havuz problemine benzetiyorum. İnce derileri küçük bir havuz düşünün. Kalın deriyi büyük bir havuz.
Hatta bence biz karşılıklı iyi bir örneğiz. Ben ince dilliyim, siz kalın.
Evet, <laughs> doğru. <laughs> Benzetebiliriz.
Ben olursam daha hızlı şekli görürüz.
Evet.
Ee, hekimimiz olursa e, ucu da birazcık daha etli. Onun oturması biraz daha sürebilir.
Biraz daha zaman alır. Kesinlikle öyle.
Ve ödem de daha fazla olabilir.
Evet.
Ee, Ödem daha uzun süre kalabilir gibi.
Ya şöyle, o havuz problemi. Şimdi küçük havuz aynı boşalıyor bunlar. Öyle düşün. Ödemi aynı hızla atıyoruz. Tabii faktörler var ama standart şartlarda diyelim. E havuz aynı hızla boşalıyor. Bu daha hızlı boşalacak. E bu daha yavaş boşalacak ama ikisi de boşalacak.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla yani her özelliği aynı iki insan sadece cilt kalınlığı farklıysa evet, cilt kalınlığı kalın olanın ameliyat sonrası biraz daha sabırlı olması gerekiyor.